Herkese merhaba arkadaşlar, ben Yiğit. Bugün sizlerle beraber Shadow Fight 2 serisine devam ediyoruz. Şimdi Wasp'ı yenmeye çalışacağız. Hem de kasabın şeyiyle yeneceğiz arkadaşlar. Şimdilik yükseltelim. Lazım olur. İşte bakın, zırhım da bu şekilde. Gecenin örtüsü, gecenin tacı, kaskım ve ateşli silahım da şişler. Ve büyüm de kara patlama. Kara Fatma yani. Yani kasabın bıçaklarıyla yenmeye çalışacağız arkadaşlar Wasp'ı. İnşallah alırız. İlk round başlıyor. Tamam, ilk saldırıyı biz yaptık. Güzel vurduk. Kurtaramadık ya. Heh. Attık yere onu. Kara patlamayı da attık. Evet, işte budur. Ya şansa bak ya. Bunun büyüsü nasıl bitmiyor anlamıyorum. Bizimki hemen bitiyor. İleri attık. İşte budur. Kanamayla aldık. Ama işimiz daha zor şimdi. O güzel kurtardık. İndirdik kafasına. Derken büyüyü yedik. Şimdi ise yere fırlattık. Ha bak. Çok fırsatçı. Bize tekme attı orada. Devirdi. Sonra uçtu.
Aldı. Devirdi bizi. Ha, arkaya doğru fırlattık. Aa, yanlış yere gittik. Arkadaşlar nedeniyse zaten uçtu ya. O yüzden yanlış yere gittik. Wasp bizi zorlayacak. Yani video bile daha kolay, göreceksiniz. Video bence Wasp'a göre daha kolay. Şimdi bir de Wasp uçuyor ya. O zorluyor. Ama alacağız, alacağız. Bak şu şeyin olmasına çok sinir oluyorum arkadaşlar. Arkadaşlar evde kimse yok. O yüzden rahatım. Annemler bir yere kadar gitti. Tamamdır. Bu arada şimdiden herkesin cuması mübarek olsun. Şimdi bekleyeceğiz. Güzel vurduk. Ha, şeyden gitti, kanamadan. Güzel vurmuşuz.
Ya bak biz kaçmaya başladığımızda zaten şey yaptı. Yıldırım attı arkadaşlar. Öyle kurtardı kendini. Kara Fatma'yı attık. Oo bak son anda kurtardı. 2-1 oldu. Kanamadan kaybetti. Bak iyi ki hareket ettirmemişiz. Saldırdı zaten direkt. Delirdi. Yok arkadaşlar. Hasar yansıtma şeyi var zırhında. Bu round almamız lazım. Oha ya. Son bir şans arkadaşlar ama güçlü. Şimdi zaten ona vursak zaten hasarı bize yansıtıyor. Zırhı öyle. O yüzden Wasp'a bulaşmak biraz sıkıntı. Hadi bak şeyde bile öyle bir şey yok. Widow'da öyle bir şey yok arkadaşlar. Işınlanıyor bir de yerden buz atıyor o kadar.
O yüzden emin olun, bence Widow'u yenmek kolay olacak. Şu Wasp'ı yenelim de Widow'a sonra geçeceğiz zaten. Vay bak, kanamadan gitti yine. İşte budur be, 2-0. 2-0 arkadaşlar. Uy. Neyse 2-1. Ama almamız lazım. Fazla şans vermememiz lazım buna. İşte budur be, 3-1. Arkadaşlar çok iyi ya. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi Wasp'ı mağlup ettik. Üçüncü şansımızda mağlup ettik. Böyle güzel seriler gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, videolarıma like atmayı ve istediğiniz bir şey varsa, video varsa ya da bana sormak istediğiniz bir şey varsa lütfen yorumlarda belirtmeyi unutmayın. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Görüşmek üzere, hoşça kalın.